Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Mısır'lı mevkidaşıyla telefonda görüştü. Görüşmenin ayrıntılarını da haberci arkadaşımız Özlem Öztürk takip etti. Bizimle paylaşacak. Kameralarımızı haber merkezimize çevirdik. Sözü Özlem Öztürk'e bırakıyoruz.
İki bakanın telefon görüşmesiyle ilgili bilgilendirme az önce paylaşıldı. İçeriğe ilişkin detaylı bir bilgilendirme yapılmadı. Ancak iki bakanın karşılıklı olarak Ramazan ayını tebrik ettiği belirtildi. Yapılan telefon görüşmesinde Türkiye ile Mısır arasında normalleşme yönünde atılan adımlar gerçekleştirilirken iki bakanın ilk kez yaptığı bu telefon görüşmesi oldukça büyük önem taşıyor. 2013'te Mısır'da gerçekleştirilen askeri darbeye Türkiye'nin verdiği tepkiler nedeniyle iki ülke arasında gerginlik yaşanmaya başlanmıştı. Aslında görüşmeler istihbarat düzeyinde devam ediyordu ama bir ay öncesine kadar diplomatik görüşmelerde yapılmaya başlandı. Çünkü hem Türkiye hem de Mısır'ın özellikle Libya'daki normalleşme yönünde attıkları olumlu adımlar aslında diplomatik ilişkilerin başlamasına yönelik de işaretleri veriyordu. Tabii Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri de hatırlatmakta bu noktada fayda var. İşte önce istihbarat görüşmeleri, ardından da diplomatik görüşmelerin başlamasının sonucunda bugün iki bakan önemli bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Söylediğimiz gibi görüşmenin içeriğine dair detaylı bir bilgilendirme yapılmadı ama bir süreden sonra iki bakanın bu görüşmesi oldukça önem taşıyor. Hemen hatırlatalım, bilgilendirmede iki bakanın karşılıklı olarak Ramazan ayını tebrik ettiği belirtildi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.